Nicki Minaj, Justin, yeah.
Yeah.
Kezbanlar. Anlayın bizi kezbanlar.
La la la. Yeah, yeah, yeah.
Ayyaşlar.
A a.
Gezmeyin sokakta ayyaşlar.
A a.
Aa. Neler yaptığınızı biliyorum ama şunu biliyorum, Justin'i çok seviyorum.
Ne ne.
Belieber olabilirim, size de koyabilirim. Marilyn Manson ve Nicki Minaj'ı, hatta Lady Gaga bile olabilir. Salayım mı lan üzerinize? One Direction'ı hani piç, hangi piç seviyormuş ona sesleniyorum. Ne ayaksınız siz lan? Beş tane O Ç çıkmış sahne.
Beş tane noche.
Çıkmış sahneye, eller yukarı donlar aşağı ye.
Aşağı. Yeah.
One Direction'da bir bok yok. Ne, ne anlıyorsunuz beyninizde?
Valla. Ne ne.
Bir bok yok.
Ne ne. İbo. Yok.
Siz de kimsiniz, beyinsiz insan çok. Tamam, buna bir son veriyorum. Tüm Belieberlere selam söylüyorum. Beğenirseniz çok seviniyorum. One Direction'ı sevenlere kezban diyorum.
Diyoruz.
Bak.